Papa Francis, Vatikan'da kurum içi sürtüşmelerin, mali suçlamaların ve cinsel istismar skandallarının had safhaya çıktığı bir dönemde yaklaşık 1 milyar 200 milyonluk Katolik cemaatinin ruhani liderliğine getirildi. Seçildiği yer olan Sistine Şapeli'nde kardinallerle ilk toplantısını gerçekleştiren Papa Francis, kilisenin manevi dinamiklerine vurgu yaparak ümitsizliğe düşülmemesi çağrısında bulundu.
Non cediamo mai al pessimismo, a quell'amarezza che il diavolo ci offre ogni giorno.
Karamsarlığa ve şeytanın her gün bize sunduğu acıya teslim olmayalım.
Non cediamo al pessimismo.
Papa Francis ayrıca yaşlı Katoliklerin modern dünyanın ayartmaları karşısında savunmasız kalan genç nesillere manevi yönden rehberlik yapması gerektiğini belirtti.
Per lavorare come Ministero del Cristo, impegnandoci a mettere in pratica l'invito che l'Apostolo Pietro rivolgeva alla comunità.
Avrupa kıtası dışından seçilen ilk papa olan Francis konuşmasının ardından toplantıya katılan kardinaller tarafından yeni vazifesi için tebrik edildi.
Et Filius et Spiritus Sancti.
Buenos Aires'te İtalya göçmeni bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Papa Francis ilk Cizvit Papa olma özelliği de taşıyor. Selefi 16. Benedikt'in 2005 yılında Latince yaptığı ve kiliseye geniş bir vizyon çizen ilk konuşması dikkate alındığında uzmanlar Papa Francis'in tutumunun daha mütevazi bir duruşu temsil ettiğini savunuyor.